Bu davetimizle ilgili öncesinde bilgi verdik. İlk olarak salı günü toplantıyı tertip etmeyi planladık. Fenerbahçe tamam dedi. Ancak Galatasaray tarafından bize, genel sekreteri tarafından salı günü divan kurulu toplantımız olduğundan çarşamba günü olup olamayacağını sordular. Bunun üzerine biz de Fenerbahçe tarafıyla görüşüp çarşamba günü uygun olup olmadıklarını sorduk. Onlar da bize olumlu dönüş yaptılar. Arkadaşlarımız tekrar Galatasaray'a dönüş yapıp çarşamba günü görüşmenin olacağını ilettik. Onların da kabul etmesi üzerine Galatasaray olumlu cevap verdi. Bunun üzerine biz de önemli bulduğumuz için kamuoyuyla paylaştık. Bu kelimeler ışığında kimin samimiyetsiz olduğunu kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Biz seçildiğimiz günde aynı şeyi söyledik. Adil ve adaletli herkese eşit mesafede olacağız. Bu çizgimizden asla taviz vermedik. Görev süremiz boyunca da vermeyeceğiz. Bunun en güzel örneğini sözde söylemek kolaydır ama icraatta söylediğiniz sözleri topluma yaşatmak icraat ister. Bunun icraatın da en güzel örneği bugün burada Mecnun Başkanımız beraber yola çıktık. Sivasspor'la özdeşleşmiş, 20 sene başkanlığını yapmış ama bugün Sivasspor'a baktığınız zaman da küme düşmeye oynuyor. Bize de bazı yakıştırmalar yapıyorlar ama keseriz buradan bordo mavi kan akıyor. Trabzonspor'la özdeşleşmiş bir insanım. Trabzonspor da küme düşmenin bir tık üstünde. Yani bizim herkese adil ve adaletli eşit mesafede olduğumuzun yegane kanıtı budur arkadaşlar. Burada imtiyaz bekleyenlerin eşitlikten rahatsız olduğunu görüyoruz. Bu da Türk futboluna hiçbir katkı sağlamayacağına inanıyoruz. O yüzden herkesi tekrar sağduyulu olmaya, seçildiğimiz günden beri defalarca hem Kulüpler Birliği ile hem de yakın tarihte 4 kulüp başkanıyla federasyon başkanını bir arada görmediniz ama biz 3 saat toplantı yaptık. O toplantıda da verilen sözlere baktığınız zaman başkanlar yöneticiler de konuşmayacak diye birbirlerine söz verdiler. Akabinde bir konu üzerinde tam mutabık kaldılar. Başkanlar yöneticiler gidicidir. Kurumlarımız kalıcıdır. Kurumları rencide edici açıklamaları lütfen yapmayalım. Buna tam mutabık sağladılar. Hafta sonu baktığımız zaman da birisi salıncak koydu, birisi kuş koydu. Bu şekilde futbola katkı sağlayamayız arkadaşlar. Ben dün akşam da hakem arkadaşlarla uzun bir sohbet ettim. Kendi evlatlarımıza güveniyoruz. Bu maçı yönetecek çok arkadaşımız da var hakemlerin içerisinde. Biz bu kararı alırken kulüplerin talebi üzerine eğer başvurursa da karar alacağız dedik. Ama yönetim kurulunda arkadaşlar toplantıda o yetkiyi bizzat başkan olarak bana verdiler. Biz bu tartışmaların önünü kesmek için, hakem arkadaşlarımızı da tartışılır konuma sokmamak için bu maçın hakemi dünya çapında yabancı bir hakem olacak. O da salı günü onun yazışmaları yapıldı, teyitleri de alındı. Tabii hakem dünya çapında yabancı olacağını ancak söyleyebilirim. Hakem atamalarını Merkez Hakem Kurulu Başkanı yapıyor. Hafta sonu hakemler açıklanırken onu da duyarsınız.
Galatasaray Kulübü bir dönüş yaptı mı Sayın Başkanım bu konuda?
Futbolun amiri biziz. Dönüş yapmıyoruz biz. Bunları da istişare edip bu bilgileri de vermek üzere iki kulübü federasyona çağırdık. Zaten onun detaylarını da anlattım.
Yabancı hakem yöneteceğini söylediniz az önce. Sosyal medyada şu an size inanılmaz bir baskı olduğu söyleniyor. Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz? Yani yabancı hakemden dönme ihtimali var mı burada?
Şimdi bunu soru olarak da kabul etmiyorum güzel kardeşim ya. Yani burası ciddi bir müessese, ciddi soru sorarsanız karşılığını alırsınız.
Galatasaray tarafından
Karşılığını alırsınız. Ciddi soru soracaksınız.
Başkanım dün Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Dursun Özbek'in Divan Kurulu'nda bir açıklaması oldu. Bu açıklamadan sonra, siz bu açıklamayı duyduktan sonra kendisiyle görüşmek istediniz mi?
Sayın Başkan, evet, ben aramıştım daveti sözlü olarak da söylemek için. Divan toplantısındaydı. Divan toplantısından sonra kendisi aradı, sohbet ettik, evet.
Bugünkü toplantıyla ilgili.
Özel telefonda konuşmaları burada size mi anlatacağım? Onlar kendi aramızda olan bir konuşma. Galatasaray camiasında bütün camialar olduğu gibi Galatasaray camiasında da saygımız var. Dursun Başkan da benim 10 seneden beri tanıdığım, aynı dönemde başkanlık yaptığım, bugüne kadar da aramızda ihtilaf olmayan başkanlardan bir tanesidir.